İşte sosyal adaletsizliğin gelir dağılımındaki bozukluğun neticeleri dinçleri. Bütün bunlar suç oranında doğal olarak artırıyor tabii ki. Yapılan araştırmalar suça eğilimin bozuk metropol yapısından kaynaklandığını gösteriyor. Ancak
Sonuca gelebilir misiniz yenge? Yani sabah sabah TRT 4'te yayınlanan sosyoloji programı gibi konuşmayın insanla.
eve hırsız girmiş dinçleri.
Ne? Önemli bir şeyinizi almamış olsa bari.
Bir insanın en önemli şeyi fikirleridir dinçleri. Ancak ilginçtir günümüzde fikir hırsızlığı da aldı başını gidiyor. Telif hakları yasası çıksa bile önemli olan bu yasanın uygulanmasıdır.
Öyledir tabii de yenge. Yani ben somut bir şeyleri kastetmiştim. Yani televizyonunuzu almış mı mesela?
Hayır, almamış. Ama alsa da zaten benim için fark etmezdi. TV seyretmiyorum dinçleri. Çünkü eğitim aracı olmaktan çıkıp tamamen eğlence aracına dönüştü. Gece 3'ten sonra yasak sağmak amacıyla trafik programları yayınlıyor olmaları ne ifade ediyor anlamış değilim. Haksız mıyım?
Yenge, sabah sabah lafla eziyet etmeyin insana. Tamam, evinize girilmiş, bir şeyleriniz çalınmış olabilir. Ama rica edeceğim, gidin demecinizi başka bir yerde verin.
Amanin!
Hoppala! Ne oldu ki şimdi yenge? Yani elimi kolumu da kaldırmadım. Niçin tikiniz durup dururken harekete geçti anlamadım.
Bu bir tik değil. Bu bir hayret nidası olarak kendiliğinden çıkan bir amanindir. Görüyorum ki komşuluk ilişkileri bitmiş. Oysa ben sizin kapınızı samimi hislerle çalmıştım. Dinçleri merak etmeyin. Bundan sonra beni görmeyeceksiniz.
Baturalp, benim lotus çiçeğim, sebebi hayatımdır Aşan Hanım mı geldi? İçeri almadın mı yoksa?
Yok hocam yok. Şeyler gelmişti. Paltolu adamlar gelmişti. Kapıdan dövdüm gittiler. Canına susamış, ecele gelmiş eşoğlu eşeğin. Sen kalk bir dövüş imalathanesinde hırsızlık yap. Arı kovanı, ayı ini, banka, darphane, hatta devlet ihalesinde bile hırsızlık yapılır. Ama bir dövüş salonunda asla! Ne? Demek bana kafa tutuyorsun ha?
Ya Baturalp, niçin bağırıyorsun? İmalat hatası defolu bir kiremitle mi karşılaştın yoksa?
Defolu kiremit olsa gene iyi hocam. Şu hırsız dün gece bizim buraya da girmiş. Yazar kasadan tutun da para edecek ne varsa hepsini almış.
Ha, o eşyaları mı? O eşyaları dün gece Refik aldı, Refik.
Refik mi? Ya hocam siz de bu Refik'te takılıp kaldınız yani. Ona Refik, buna Refik. Her önünüze gelene Refik diyorsunuz. Yani inanın üzülüyorum sizin için ya.
Baturalp, niye kızıyorsun? Ne dedim ki ben şimdi?
Tamam hocam, bir şey demediniz. Bir an sinirime hakim olamadım, özür dilerim. Os.
Os.
Aman Aytır, bu ara çok dikkatli olun. Mahallede bir hırsız dolaşıyor. Kapıyı bacıyı sıkı kapatın ha. Hatta şu anda yanımda dolaşıyor. Gönül hırsızı. Hı?
Kendimi koruyabilirim herhalde. Batur Alp Hoca bir iki teknik savunma figürü göstermişti.
Oysa ben sana karşı o kadar savunmasızım ki.
Öyle mi?
Öyle tabii. Bak ne yaparsan yap, sen bana böyle bakma. Nasıl biliyorsun böyle bakmayı? Kimden geçti?
Kedi.
Kedi mi? Nasıl yani?
Deminden beri her söylediğimi iltifata dönüştürüyorsun. Merak ediyorum. Şimdi kedi lafından başlayıp mevzuyu ikimize nasıl getireceksin bakalım.
Ama ben bunu kasıtlı yapmıyorum ki Itır. Yani sözcükler seni görebilmek için öyle kendiliğinden kendiliğinden ağzımdan fırlıyorlar. Hatta bir o kadarı da boğazıma dizildi. Öyle düğüm halinde melül mahzun bekliyorlar. Diyorum ki şöyle bunları bir yerde konuşsak da onları da özgürlüklerine kavuştursak ha? Ne dersin?
Belki sonra. Şimdi ders var. Batur Alp Hoca hırsız konusunda özel bir ders verirse kaçırmak istemem.
Canım hep öyle işin teorisine kaçmakla olmaz ki. Ne diyorum Itır biliyor musun? Seninle şöyle pratik yapalım. Sadece ikimiz. Sen ve ben. Hijyenik ortamlarda özel bir ders. Hı? Hayırdır hocam? Neden intikam ninjası kıyafeti giydiniz?
Gün intikam günüdür Samim. Mahalleye dadanan hırsız dün gece de burayı soymuş.
Demek Batur Alp Hoca hırsızdan korunmak için özel ders verecekti ha? <laughs> Görüyorsun işte. Ya kelin ilacı olsa kendi başına sürer. <laughs> Teori karın doyurmuyor, ıtırım.
Ben sana söyledim Dinçdar'ı. Gel bize katıl. En iyi toplum örgütlü toplumdur. Herkes kapısının önünü temizlerse ortalık tertemiz olur. Ama sen ne yaptın? Sıra sana gelinceye kadar kişisel bazı çıkışlarınla...
Ay! Yerinde olsam kılıç sahibi bir bünyeyi sinirlendirmezdim yenge.
Dinçdar'ı beni tehdit etmiyorsun değil mi? Hayır, bu hiç uygarca bir davranış değil.
Allah Allah. Yengeye bak. Hiç de korkmuyor ya.
Nereye gidiyorsunuz hocam? Bugün ders yapmayacak mıyız?
Bu iş benim için bir gurur meselesi oldu Itır. Bu meseleyi çözmeden gözlerime uyku girmez.
Bak Baturay, sana ne diyeceğim. Öfkelenmene hiç gerek yok. O Refik...
Os.
Merhabadır Rahşan Hanım. Ben de salonumuzu saran bu lotus çiçeğinin kokusu nereden geliyor diyordum. Biraz istirahat buyurun. Ben şu haytaya bir şey söyleyeyim. Sonra birlikte Yasemin çayı içeriz.
Bak Baturalp, hiddet bir bünyenin en sinsi düşmanıdır.
Hocam size saygım sonsuz. Fakat şu anda vakit kaybetmek istemiyorum. Hırsızı yakalamam lazım. Lütfen daha sonra konuşalım.
Ama ben diyecektim ki...
Ne kadar güzel.
Ya o kıyafetten bende de var Itır. Ama ben giymiyorum. Sıcakta pişik yapıyor ya. Gel.
Kıyafet önemli değil. Hareketi çok cesurca, çok asil.
Hı hı.
Drahşan Hanımcığım, umarım bu Baturalp haytası size kaba davranmamıştır. Bugünlerde nedensiz bir hiddetin pençesine düşmüş. Baturalp'in bünyesi bir evlense bütün huysuzluğu bitecek. Japon atasözü der ki, nikahta keramet vardır. Ha nikah dedim de...
Lütfen Şonli, yine bu meseleyi açmayınız. Söylemiştim size, bünyem henüz hazır değil. Ama yine de mevzuyu ikide bir de buraya getirmenizden onör duyuyorum.